Günaydın. Sameba Kilisesi'ne gidiyoruz. Yol çok yokuş, havalarda çok sıcak olduğu için yolun yarısında taksiyle gitmeye karar verdik. <laughs> Taksimiz birazdan gelecek. Normalde yürümeyi seviyoruz ama bu kadar sıcakta yokuş yürümek çok zor oldu. Dünkü gibi değil. Dün çok güzel esiyordu hava. Tam yürüme havasıydı ki zaten 20.000 adım atmışız.
Aynen. Katedrale geldik. Take Your Memories'ten burada da var. Sameba Katedrali, Gürcistan'ın bağımsızlığını yeniden kazanmasından sonra inşa edilen en büyük dini yapıymış. 2004 yılında tamamlanmış. Ana katedral olarak kullanılıyor. Birlik ve yeniden doğuş. Gürcü geleneksel kilise mimarisiyle Bizans tarzının karışımı şeklinde yapılmış. 9 şapel varmış içerisinde. Ortada yine katedral görmekteyiz. Diğerinden biraz farklı. Diğerinde kanat, kuş figürleri vardı. Resmi öpüyor. Para atıyor bağış kutusuna var olanları.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da mumunu dikiyor. Yani bağışı da unutmuyorlar. Çok güzel.
Evet. Bizi çekiyorsun. Biraz ağaç altında soluklanma keyfi. Ankara Kuğulu Park.
<laughs> Biz kandırıldık. Tekne turuna gidiyoruz. <laughs> Aşırı pazarlıktan sonra 30 liraya kişi başı tekne turu yapacağız.
Güzel sonucu.
Tekneyi kullanan abi bir tane ablaya yürüyor şu anda. Onun sayesinde uzun uzun dolaşıyoruz burada.
Bence bu turu sonsuza kadar sürebilir.
Numarayı almaya çalışırken neredeyse duvara çarpıyorduk. Bırakıyor bence artık.
Bir de böyle bir şey var. Bu sanırım sadece olduğu yerde yukarı çıkıp aşağı iniyor. Fiyat.
Böyle bir şehrin üstünde gezseydi binmek isterdim.
Ama fiyatını öğrenmek isterim.
60 lira.
Gereksiz bir pahalılıkta. Bacım bize dondurma almaya gitti. Bana aldı, kendi alıyor şu an.
Çok zengin olduğumuz için fiyatını sormadan alıyor.
Belki de keyif tadında.
Güzel.
Çok güzel değil canım. Belki parkın içinde bir şey yiyip içmeyin. <laughs> Aşırı pahalı.
Çok pahalı. Şu kadar içinde iki top dondurma var. 20 lira arkadaşlar. 300 lira.
Şurada
5 lira. Aman burası varmış, hadi gel dondurma yiyelim deyip geçtik. Çok zenginiz çünkü biz. <laughs> Gönlümüz zengin. Fiyat sormuyoruz gittiğimiz yerlerde.
5 katı fiyat alıyorlar.
Normal şartlarda şu 1 lira. Güzel, keyifliydi.
Tekne keyifliydi. Bütün yol amcayı ve yürüdüğü Rus ablayı izledik.
Onları izledik.
Kuşları gösterdi amca zaten.
Evet, amca ablayı bütün kuşları gösterdi.
Onlara bak. <laughs>
Hani yol kenarında bir tane kuş var. Biz oraya yaklaşıyoruz. Bak aha bu kuş diyor.
İçecek var dediler. Yani çay kahve bana pis geldi orada termosların için.
İğrenç gözüküyordu.
Termosta çok pis gözüktü. Su istedim. Su da açık. 5 litrelik ağzı açık bir şişeden doldurmak istedi. Onu da istemedik. Alkolsüz soğuk hiçbir şey yok.
No.
<laughs> Gittik oraya.
Evet, beyaz şarap ikram ediyorlar.
Şişelerini doldurmuşlar.
Evet, Coca-Cola şişesine koymuşlar.
Oradan şarap da hani zehirlenmek isterseniz.
Güneşte kalmış fermente alkol ile ufak bir zehirlenme yaşamak isterseniz <laughs> Tiflis'te güzel bir seçenek olabilir sizin için gölde zehirlenmek. Aynı zamanda ekstra mide bulantısı hediyeli. <laughs> Şimdi de teleferikle yukarıya çıkacağız.
Gidince göreceğiz.
Tuvalet bulalım hadi. Metro kart veriyorlar. Bu metro kartın ücreti 2 lari. Tek yön gidişte 2,5 lari. Totalde 7 lira ödedik iki kişi için. Bundan sonra kullanabiliyorsun.
Gürcü Ana'nın bir elinde kılıç, bir elinde de şarap kasesi var. Şarap kasesi işte barış için gelenlere ikram. Kılıç da düşmanlar için bir şey, simgesel. Tadilatta olduğu için o tarafı insanların güvenliği amacıyla kapatmışlar. Ki sen diyor sen.
Ne vardı?
<laughs> You may enter in the garden.
Şu an botanik bahçesine girdik. Kişi başı 4 lira.
<gasps> Çok güzel. Biz iyi yürüdük bu tatil. Değil mi?
İlk gün 23.000 adım falan atmışız.
Aslında bir şey yapmamaya karar verdiğimiz bir gündü.
Ya,
Bugün yorgunuz, dinlenelim. 23.000 adım.
çiftler burada genelde tartışıyorlar. Keşke anlasak.
Evet.
<laughs> Tartışmak için niye buraya geldiniz?
10 kişiden fazla girmek yasakmış.
1700 var. Japonların gönlünü almak için yapmış olabilirler. <laughs>
Aynen. Varsınız. <laughs> Evet.
Kompot.
Chimneyleri aldık. Alırken biraz
Kabalardı.
Otomatiğe bağlamışlar.
Neyi nasıl seçeceğimi bilmiyorum. Bana söylemen lazım.
Ya tam olarak sormadan direkt koydu. Sanki her gün yiyormuşum gibi. Nereden biliyorum? <laughs> Koyacağım biliyor musun? Kesmem. <laughs> 13'leri istedi.
13'leri.
Halbuki orada 11'leri falan yazıyordu. Anlamadım ben o kısmı. Bugün bizim kazıklandığımız gündür bacım. <laughs>
Bugün maalesef bir suya 5'leri verdik ya.
Aynen.